Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Haziran AYT denemesiyle arkadaşlar soru çözümüne devam ediyoruz. Zaten girmiş olanlar soruları arkadaşlar görmüştür. Dolayısıyla çözenler de zaten soruların zorluğunu bilir. Güzel sorular, onu söyleyeyim. İlkin arkadaşlar SOS 1'den başlayalım. Türkiye'de arazi kullanımıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar volkanik sahalarda ova plato verimsiz topraklara sahip olduğu için tarım için elverişsizdir demiş. Bir kere bu yanlış bir ifade. Hatırlarsanız şuradaki püf nokta volkanik araziler. Volkanik araziler arkadaşlar yerleşme için tehlikeli olmasına rağmen fazla yerleşilen sahalardı. Bunun nedeni neydi diye sorulsaylardı verimli tarım arazileri arkadaşlar fazlaydı. Dolayısıyla tarım arazisi verimli olduğu için burada yerleşme bir kere fazla, bu yanlış. Kıyı ovalardaki ovalar elverişli yüzey şekilleri iklim koşullarına bağlı olarak tarımsal faaliyetlerin yoğun olarak yapıldığı sahalar kesinlikle doğru. Buna baktığımızda Çukurova, örneğin Ege'deki arkadaşlar Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes gibi ovalar yine önemli. Karadeniz ve Marmara'da da öyle doğru. Türkiye'deki dağlık alanlarda genellikle ormancılık ve hayvancılık faaliyetleri yaygındır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Örneğin Yıldız Dağları ya da Menteşe ya da Akdeniz'deki Toroslar'da arkadaşlar bu faaliyetler yapılır. Doğu Karadeniz kıyılarında deniz turizmi ve liman işletmeleri gelişme göstermiştir. Arkadaşlar deniz turizminin gelişebilmesi için ne gerekliydi? Kesinlikle iyi bilmeniz lazımdı. Güneşli gün sayısı. Türkiye'de deniz turizminin en az geliştiği bölge Karadeniz'dir. Nedeni arkadaşlar güneşli gün sayısının az olmasıdır. Limanda arkadaşlar dağlar kıyıya paralel uzandığı için hinterland dardır. Dolayısıyla Karadeniz'de liman oranı arkadaşlar az. Bir diğer sorumuza baktığımızda yukarıdaki haritada numaralandırılan alanların jeolojik yapıları göz önüne alındığında hangilerinde jeotermal kaynaklar bakımından daha zengin olduğu söylenebilir? Hatırlarsanız jeotermal enerjinin kaynağı neydi arkadaşlar? Fay. Fayın kaynağı arkadaşlar özellikle yerin derinlerindeki magmanın konveksiyonel hareketi. Bunu lütfen unutmayın. Deprem, fay hattı, volkanik alanlar bir de jeotermal enerjiler birbirleriyle paralellik gösterir. Daha önceki YouTube videomda arkadaşlar size anlatmıştım. Şöyle bir H harfi çizin. Türkiye'ye denk gelecek şekilde çizin ve batısı da bu. Bir diğeri dünyada depremin en çok olduğu yer neresi? Burası. Şurası neresi? İzlanda. Zaten gayzerlerin dünyada en çok olduğu yer arkadaşlar burasıdır. Şurası da Japonya. Sürekli arkadaşlar aktif deprem kuşağının bulunduğu yer. Onun için 2 ile 4. Cevabımız Diyarbakır. Bir diğerine baktığımızda arkadaşlar şu soru. Buna göre aşağı hangisi hem sanayi Ve hizmet üretim bölgesi hem de önemli pazar alanı. Şimdi arkadaşlar dünyada üretim alanının en fazla olduğu yer neresidir? Bir kere Avrupa ile Amerika. Uzak Doğu da arkadaşlar çok yoğun bir şekilde üretim alanına dönüştü. Ama buradaki püf nokta ne? Lütfen bunu unutmayın. Buradaki püf nokta arkadaşlar bir de pazar alanı. Pazar alanının olabilmesi için de bir de ne olması lazım? Nüfusun fazla olması lazım. Tüketici nüfus da arkadaşlar dikkat ederseniz Güney Asya'da dünyanın en kalabalık yeri. Kuzey Amerika zaten Amerika dünyada kişi başına düşen milli gelirin fazla olması, enerji tüketiminin fazla olması. Dolayısıyla gelir fazla olduğu için de pazar alanı arkadaşlar yaygın. Batı Avrupa yine çok gelişmiş. Avustralya kalsın. Doğu Asya arkadaşlar yine Çin bölgesi çok yoğun bir şekilde. Ama Avustralya'ya baktığımızda arkadaşlar nüfus oldukça azdır. Az olduğu için önemli pazar alanı değildir. Bir diğerine baktığımızda grafik soruları, lütfen grafik sorularına dikkat edin. Zaten hep diyoruz arkadaşlar, cevaplar grafiklerde sorunun içerisindedir, daha kolaydır. Şimdi burada Türkiye'deki buğday üretim alanları ve üretimde görülen değişmeler verilmiş. Ben buğdayla ilgili size net bir iki şey söyleyeyim. Buğday üretimi arkadaşlar kuru tarımdır. Kuru tarım olduğu için arkadaşlar üretimi yıldan yıla ne yapıyor? Dalgalanma gösteriyor. Buna bağlı olarak da ne olacak? Bir yıl ürün fazla, bir yıl az. Bir daha söylüyorum, nedeni kuru tarımdır. Yani yağışın fazla olduğu yıl arkadaşlar üretim fazla, yağışın az olduğu yıldaysa üretim az. Dikkat edin, ekim alanı çok fazla değişmezken üretimde arkadaşlar dalgalanma. Bunun temel sebebi iklim koşullarında görülen kararsızlık açıklanabilir. Kesinlikle açıklanabilir ve bu şık kalsın. Sulama projeleri hayata geçmez. Sulama hayatı projeye geçirilirse arkadaşlar daha düzgün olur. Yanlış. Tarım teknolojisinde yaşanan gelişmeler değil. Daha istikrarlı olurdu. Buğday fiyatlarında görülen dalgalanma değil. İç göç değil. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Buğday üretimindeki dalgalanmanın temel sebebi lütfen unutmayın arkadaşlar, kuru tarım olması yıldan yıla üretimi arkadaşlar dalgalandırır. Bir diğer soru. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandıran alanların hangisinden santrallere bağlı hava kirliliğinin daha fazla olması beklenir? Canlar, hangi santrallerden bahsediyoruz? Termik santraller. Termik santrallere baktığımızda özellikle neyle enerji üretiliyordu? Fosil. Bunun da en yaygın olanı hangisi arkadaşlar? Linyit. Tabi linyit denildiği zaman Türkiye'de çok fazla. Linyitin Türkiye'de fazla olmasının temel sebebi linyit de 3'te oluşmuş. Türkiye'de 3'te oluşmuştur. Linyit, Soma, Yatağan, Tunçbilek, Seyit Ömer, Kütahya, Afşin, Elbistan gibi yerler arkadaşlar. Buralara baktığımızda Ege. Dolayısıyla cevabımız nedir? Bursa. Bir diğer sorumuz hemen arkadaşlar bakalım. Sorumuza baktığımızda ekosistemle arkadaşlar ilgili bir soru. Temel öğeler verilmiştir. Buna göre numaralı yerlerde aşağıdaki hangisi yazılı şema doğru şekilde tanımlanmıştır? Canlar, bunu benim size anlatmam gereken önemli bir özelliği yok. Ezberleyeceksiniz. Bir kere kimyasal etmenlere baktığımızda arkadaşlar, kimyasal etmenlerden baktığımızda protein olmaz, bu olmaz, bu olmaz, pardon bu da olur. Yine fiziksel etmenlere baktığımızda arkadaşlar bakın karbon, ışık. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne çıktı? Bursa. Bir diğer sorumuz.
Arkadaşlar Avrupa ve Amerika'da 150-200 yıla yakın yıla yayılan sanayileşme, kentleşme ve göçün Türkiye'de 50 yılda gerçekleşmiş olması olgulardan hangileri arasında bağlantı kurulabilir? Arkadaşlar sanayileşmenin bir süreci var ama bizde geç geldi ama gelirken de çok hızlı bir şekilde geldi. Buna bağlı olarak ne olur? Sanayileşmeyle birlikte çok hızlı bir nüfus artışı arkadaşlar. Çünkü sanayide nüfusa ihtiyaç duyarsınız. Bir diğeri nüfus arttıkça arkadaşlar çarpık kentleşme artar. Bu da doğrudur. Kırsal kesimde arsa fiyatlarının değil kentlerde arsa fiyatlarının artmasına neden olur. Kentlerde işçi ücretlerinin artması arkadaşlar nüfus arttığı için işçi ücretleri artmaz, düşer. Bunu unutmayın. Cevabımız C. Bir diğeri arkadaşlar grafik sorusu. Lütfen bunu arkadaşlar bilin. Çünkü soru olarak geliyor. Şimdi aşağıda bir ülke aynı ülkedir. Şurada dikkat edin arkadaşlar tabanı geniştir. Şuradaysa son dönemde dikkat edin tabanı daralmış. Demek ki bu ne yapmış? Son yıllarda nüfus azaltıcı. Dolayısıyla buraya 15 dersek son 15 yılda arkadaşlar nüfus azaltıcı politika yürütmüştür. Peki nüfus azaltıcı politika yürütmesinin temel sebebi nedir? Artık ülkeye nüfus sığmıyordur ya da giderler çok fazla olduğu için arkadaşlar nüfus azaltıcı politika yürütecektir. Ona göre yorum yapalım. 30 yıl içinde toplam nüfus önemli ölçüde azaltılacaktır. Nüfus azaltılmayacaktır. Nüfus artış hızı azaltılacak. Tarım topraklarında arazi toplulaştırması hız verilecektir. Gitsin. Çalışan kadınlarda çocuk sahibi olması teşvik edecek. Çocuk sayısı değil, çocuk sayısını azaltmak. Yaşlı nüfusu arttırmaya uygulanan politikanın en önemli hedefleri arasındadır. Arkadaşlar böyle bir şey bulamazsınız. Doğum oranları ve nüfus artışı da arkadaşlar düşürecektir. Bakın dikkat edin. Burada taban genişken arkadaşlar şurada taban ne olmuştur? Daralmıştır. Demek ki doğum oranları azaltılmış. Buna bağlı olarak da nüfus artış hızı azaltılacaktır. Bir diğer sorumuz. <clears throat> Aşağıda verilen kalkınma projeleri ve projenin kapsamlarında illerin ekonomik faaliyetleri ile ilgili hangisi yanlıştır? Bunları lütfen bilin arkadaşlar çünkü ezberdir, soru gelir. DAP arkadaşlar Doğu Anadolu Projesi hayvancılık doğru. ZBK Zonguldak Bartın Karabük kömür maden doğru. GAP arkadaşlar Güneydoğu tarım doğru. DOKAP Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'de arkadaşlar maden ve sanayi değil. Doğu Karadeniz'de tarım ve hayvancılık, bir de son dönemde ne eklendi arkadaşlar? Turizm. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi de yine tarım ve hayvancılık. Canlar yine bir Türkiye haritası üzerinde. Buna göre yukarıdaki haritada numaraların yerlerde hangisi yoğun nüfuslu bölgeler arasında yer alır? Arkadaşlar şurası Hakkari bölümü, nüfuslanma oldukça az. Şurası Sinop, nüfuslanma az. Şurası Yıldız Dağları, nüfuslanma az. Şurası Taşeli, nüfuslanma az. Şurası Amik Ovası. Amik Ovası olduğu için arkadaşlar nüfuslanma fazla. Peki nüfusun az olduğu başka yerler nerelerdir? Şurada kıyı kesimi değil ha. Şurada nüfus az. Şurası Teke az. Bir diğeri ise şurası Menteşe. Tabi şu Biga Yarımadası'nda da arkadaşlar yine nüfus azdır.
Bir diğerine baktığımızda arkadaşlar tarım ürünlerini vermişler. Hangisi yanlış? Monokültür değildir demiş. Buna göre aşağı hangisi verilen bitki karşısında verilen yöre için bir monokültür değil? Zeytin Akdeniz iklimi, Aydın Ege. Çay Karadeniz Rize. Fındık Karadeniz Giresun. Kanola arkadaşlar Türkiye'de en fazla Akdeniz ve Trakya'da üretiliyor. Edirne doğrudur. Şeker pancarının Türkiye'de en çok üretildiği yer arkadaşlar Konya. Cevabımız Edirne. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki haritada arkadaşlar numaralandırılan alanlardan hangileri ilk uygarlıkların kurulduğu yerlerdendir? Hatırlarsanız ilk insanlar özellikle Mezopotamya, şurası arkadaşlar Dicle Fırat. Daha sonra Mısır, hangi akarsu? Nil. Daha sonra arkadaşlar şurası Hint medeniyeti, Indus Ganj. Şurada Çin medeniyeti arkadaşlar Hongçe Yengçe. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 1 ile 2 ilk yerleşim sahaların başında geliyor. Bir diğeri arkadaşlar yine Türkiye haritası. Bölgelerin doğal koşulları göz önüne alındığında hangileri demiryolu yapım maliyetinin daha düşük olması lazım? Gerekli. Arkadaşlar demiryolu yapmak için yer şeklinin sade olması lazım. Dolayısıyla sadelikten bahsediyorsak bir kere kesinlikle Güneydoğu olacak. Onun için 4'ün olduğu şık doğrudur. Bunu eledim. Bunu eledim. O zaman bunlar olacak. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Bir kere boğaz var. Boğaz olduğu için arkadaşlar sizin bir günümüzdeki Marmaray tüneli gibi yapmanız lazım. Maliyeti çok fazla. Bir de gitti. 3'e baktığınızda arkadaşlar 3 nedir? Doğu Anadolu bölgesidir. Çok dağlıktır. Bu da gitti. Ege'de hatırlarsanız dağlar kıyıya nasıl uzanıyordu? Dik. Dik uzandığı için kıyıyla iç kesme arasında ulaşım kolaydır. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? D. Bir diğer sorumuz, son sorumuz. Arkadaşlar biraz evet. Tamam. Demiş ki hangisi yaşandı söylenebilir? Maden ocağı, demir çelik ve fabrikasının kurulması. Arkadaşlar maden, demir çelik. Türkiye'deki demir çelik fabrikaları hatırlarsanız kesikti. Kesiğe baktığımızda neresi? Karabük, Ereğli, Sivas, İzmir, İskenderun ve bir diğeri ise Kırıkkale. Bakın demir çelik bunlarda var. Bir diğeri ise arkadaşlar enerji diyor. Enerjinin olduğu iki yer arkadaşlar Karabük ve Ereğli. Karabük ve Ereğli neresi? Batı Karadeniz, cevabımız bu. Maden ocağı çok sayıda işçiye çalışma, insanın çoğu için işe girince tarım ve hayvancılık gerilemiştir. Doğrudur. Cevabımız nedir arkadaşlar? 1'dir. Dolayısıyla bugünkü denememizin de soruları bu şekilde. Umarım siz de fullemişsinizdir. En azından ben fulledim. İyi günler, iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.